Selamun aleyküm. Allah'ın selamı ve muhabbeti hepimizin üzerine olsun inşallah. Melamet sülûkuna yönelik ilim paylaşımına devam etmekteyiz. Hakikat ilmi, melamet ilminin aleme yayılması yönünde sizler de kanalı beğenerek ve videolara yorum yaparak katkıda bulunabilirsiniz. Bugünkü konumuz hep söylene gelen tasavvufla ilgili, tasavvuf kal ilmi değildir, hal ilmidir konusuyla birlikte bedene yönelik celali ve cemali sıfatları anlatmaya çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Malum yaratılış batından zahire, görüntüye gelme manasını taşımakta. Yani var olandan zuhur bulmakta. O halde halkiyet vardan varlığı görünür kılmakta. Öyleyse her bir var olan, letafette varlığı bulunan latif suretlerin görünür olması için bir vücuda ihtiyacı vardır ki bu vücutlarda temaşa gerçekleşsin. Yani Cenab-ı Allah'ın murad-ı ilahiyesi güzelliklerini, özelliklerini zevk edebilsin. Bedenlenen latif varlık, biz ona seyr-i sülûk diliyle Rabbi has demekteyiz. Bu latif varlık ve ruh bedene girdiğinde bazı celali ve cemali sıfatlar olarak nitelenen, belirlenen özellikler almakta. Yani bedenle birlikte bedensel istek ve arzulara dayalı bir yaşantı içerisinde ruhun bu bedenin ihtiyaçlarına göre şekil almasıdır diyebiliriz. Şayet bu istek ve arzular bedensel ise, yani dünyaya yönelik ise celali sıfatlar, celali özellikler, mana yönüyle alakalı oraya meyilli ise o zaman cemali sıfatlar ya da cemali özellikler olarak isimlendirilmekte. Nedir bu celali sıfatlar? Gurur. Bunlara aynı zamanda cehennem sıfatları da denilmekte. Gurur, hırs, kıskançlık, bölücülük, gıybet, şehvet, öfke ve vehim. Bu sıfatların özelliklerine baktığımızda tamamı bedenle alakalıdır. Yani şöyle düşünürsek tam ayırt edici bir noktaya gelmiş oluruz. Bir ölü bedenin bu sıfatlarla hiç bağı ve alakası kalmaz. Çünkü beden, ruh bedeni terk ettiğinde görünür olan da dirilik kalmayacağından istek ve arzular, bedensel istek ve arzular da son bulur, nihayet bulur. Diğer yönüyle cemali sıfatlara bakacak olursak, bunlara İslam'ın sekiz esası da denilmekte. İslam malum teslimiyet manasına gelmekte. Bu sekiz esasa cemali yöne baktığımızda ise merhamet, şefkat, doğruluk, sadakat, cömertlik, sabretmek, sır tutmak, fakirliğini ve acizliğini bilmek.
İşte yaşantımız süresince seyr-i sülûka dahil olmuş bir derviş açısından ikilik halindeyken, yani ilmi henüz hale dönüşmemişken, şirk içerisindeyken uyması gereken sıfatlar cemali yönlü sıfatlardır. Kendisinde bulunan celali yönlü sıfatlar şirk içerisinde yaşantıda, yani ikilik içerisindeki bir yaşantıda henüz tevhide erişilmemiş bir durumda ise derviş azaba sebep olmakta. İşte bunlara bu nedenle cehennem sıfatları denilmekte. Örneğin gurur. Bir kimsenin gururu kırıldığında bu o kişi, o kişiyi ateşler içerisine atar. Hırs, kıskançlık, bölücülük, gıybet, dedikodu, şehvet, öfke ve vehim. Bu sekiz sıfat, tekraren söylemek gerekirse, cehennem sıfatlarıdır. Dervişin yönelmesi gereken cemali sıfatlar, dervişin dünyevi hayatında, kesret alemindeki mana yolculuğunda kendisini rahatlatacak, hakikatine yaklaştıracak yönde bir e, gelişim göstermesine katkı bulun, e, katkıda bulunur. Bunlar da merhamet, şefkat, doğruluk, sadakat, cömertlik, sabretmek, sır tutmak, fakirliğini ve acizliğini bilmek olarak sıralanmıştır. Öyleyse letafetten kesafete gerçekleşen halkiyet neticesinde kamil mürşitle buluşulan ve nefesi Rahman sonrası derviş unvanını alan beşer için bedensel istek ve arzularına yönelik gerçekleştireceği bu süfli haller, az önce cehennem sıfatları ya da celali sıfatlar olarak isimlendirdiğimiz haller içerisinde olmak azabı, diğer türlüsü cennet sıfatları ya da İslam'ın şartları, teslimiyetin şartları olarak mana yönüne yöneltici nitelikte olan sıfatlar ise rahatlığı ifade etmektedir. Yöneliş bu yönlü olmaktadır ki mana yönünde tevhid gerçekleşsin. Tevhid malum birlemek demektir. Birlikten bakıldığında en azından takliden başlangıç safhası itibariyle var olan Allah'tan başka bir varlık olmadığını ilmen içselleştirmeye gayret gösterdiğimiz başlangıç evresinde sıfatları da kendi vücut ülkemizde celali ve cemali yönleriyle birlikte müşahede ve hal üzere yansımalarını seyir, dervişin gelişiminde önemli bir etken olacaktır. Dervişin seyr-i sülûk süresince dikkat etmesi gereken en başta kendi bedeninde, kendi vücut ülkesinde olan gelişimlerdir. Bu gelişimler bol egzersizle celalden cemale bir yöneliş doğrultusunda olursa Hızlı bir gelişim, ilmi edinilen bilgiler hale dönüşecek seviyeye gelebilir ve böylelikle ilmen yakinlikten aynel yakinlik seviyesine ve sonrasında da hakkel yakinlik mertebesine erişim kolaylaşabilir. O halde dervişin her haliyle öncelikle ilmini amele, yani yaşantısına dönüştürmesi şarttır. Celali ve cemali sıfatları iyi tatbik eden, kendisinde, kendi vücut ülkesinde bu sıfatların işleyişini iyi gözlemleyen derviş için yol kısalır diyebiliriz. Sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.